Ebû Saîd el-Hudrî radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Vaktiyle 99 kişiyi öldürmüş bir adam vardı. Bu zat yeryüzünde en büyük alimin kim olduğunu sormuştu. Ona bir rahibi gösterdiler. Bu adam rahibe giderek 99 adam öldürdüm, tövbe etsem kabul olur mu diye sordu. Rahip, hayır kabul olmaz deyince onu da öldürdü. Böylece öldürdüğü adamların sayısını 100'e tamamladı. Sonra bu adam yine yeryüzünde en büyük alimin kim olduğunu sormuştu. Ona bir alimi tavsiye ettiler. Onun yanına giderek 100 kişiyi öldürdüğünü söyledi, tövbesinin kabul olup olmayacağını sordu. Alim, elbette olur. İnsanla tövbe arasına kim girebilir ki? Sen falan yere git, orada Allahu Teala'ya ibadet eden insanlar var. Sen de onlarla birlikte Allah'a ibadet et. Sakın memleketine dönme. Zira orası fena bir yerdir dedi. Bunun üzerine adam denilen yere gitmek üzere yola çıktı. Yarı yola varınca adamın eceli yetti. Rahmet melekleriyle azap melekleri o adamı kimin alıp götüreceği konusunda tartışmaya başladılar. Rahmet melekleri, o adam tevbe ederek ve kalbiyle Allah'a yönelerek yola düştü dediler. Azap melekleri ise o adam hayatında hiç iyilik yapmadı ki dediler. Bu sırada insan kılığına girmiş bir melek çıka geldi ve melekler onu aralarına hakem tayin ettiler. Hakem olan melek, geldiği yerle gittiği yeri ölçün, hangisine daha yakınsa adam o tarafa aittir dedi. Melekler iki mesafeyi de ölçtüler. Gitmek istediği yerin daha yakın olduğunu gördüler ve bunun üzerine onu rahmet melekleri alıp götürdü. Kardeşlerim, günahlar her ne kadar büyük olursa olsun onlardan kurtulmanın mutlaka bir yolu vardır. Adam öldürmek büyük günahlardan olabilir. Bir katil 5-10 kişiyi değil 100 kişiyi bile öldürmüş olsa Allah'ı inkar etmedikten sonra günahını affettirmesi mümkündür. İşte zikrettiğimiz bu hadiste bu gerçeği çarpıcı bir misalle anlatmaktadır. Arkadaşlar, zikretmiş olduğumuz hadis-i şeriften bir takım dersler çıkarabiliriz ki onlar da başlıca şunlardır. Evvela asla günahın bağışlanmaz diye ümitsiz olunmamalıdır. Çünkü günah ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın merhameti daha büyüktür. Bir diğeri Cenab-ı Hakk'ın kendisine tevbe nasip ettiği ve iyiliğe kabiliyeti olarak yarattığı kimse büyük günahlar da işlemiş olsa bir gün gelir Allah'a yönelir, tevbe ederek günahlarını affettirebilir. Bir diğeri, iyi bir alim çok ibadet eden bilgisiz kişiden daha değerli ve faydalıdır. Nitekim kıssamızdaki cahil abidin hem kendisini hem de kendisine akıl danışan kimseyi mahvetmesi, şuurlu aliminse hem kendisini hem de kendisine akıl danışanı kurtuluşa götürmesi bunu göstermektedir.
Bir diğer dersimiz ise iyi kimselerle dostluk kurmalı, fena halleri devam ettiği sürece kötü insanlardan uzak durmalıyız. Aksi halde kötülerin etkisinden kurtulmak mümkün değil. Nitekim iyilerle bir arada olma gayreti kişinin doğru yolda olduğunu gösterir. Arkadaşlar, hiç şüphesiz ki zikretmiş olduğumuz bu hadis-i şeriften çıkaracağımız derslerin en mühimi şudur ki, tam bir tövbe ile Allah'a yönelmek. Nitekim günahlarımız ne kadar çok olursa olsun, eğer ki samimi manada tövbe edersek Rabbimizin affetmeyeceği hiçbir günah yoktur. Rabbim cümlemizin günahlarını bağışlasın ve bizlere rahmetiyle muamele eylesin. Amin. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Selam ve dua ile.